Gözünü Veysel! Aç gözlerini!
Gönül Dağı yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gederli kasabasında bulunan Uzay Araştırma Merkezi'nde Taner, Veysel ve Ramazan, önemli bir roket incelemesi için gelen heyeti ağırlamak üzere hazırlıklara başlarlar. Roketin fırlatılma anı yaklaşırken, Taner aniden kontrol odasının monitörlerinde tuhaf bir sinyal gözlemler. Bu sinyal, heyecan verici bir gizemi beraberinde getirir ve ekibin dikkatini tamamen çeker. Roket atışı bu sinyalin etkisi altında kalacak mı, yoksa farklı bir türlü sonuçlanacak mı, kimse bilemez. Cemile ve Veysel, birçok yıl boyunca hayalini kurdukları zamansız bir keşfi sonunda gerçekleştirirler. Bu keşif, bilim dünyasında büyük yankı uyandırırken, Veysel bu ani ününün getireceği zorluklarla karşı karşıya kalır. Beklenmedik bu değişiklikler, ilişkilerini ve hayatlarını tamamen değiştirme potansiyeline sahiptir. Ramazan, laboratuvarın derinliklerinde Asuman'ın uzun süre gizli tuttuğu şaşırtıcı bir deneyi keşfeder. Bu keşif, Ramazan'ın bilinmeyen dünyalara açılan bir kapıyı aralamasıyla sonuçlanır. Ancak, bu yeni bilgiye nasıl tepki vereceği ve bu sırrın ne tür sonuçlar doğuracağı hala bilinmezdir. Leyla, araştırma merkezinde Ali'nin çalışmalarını daha yakından incelerken, Selma kendisinin ve annesinin hayatının bir dönüm noktasında olduğunu hisseder. Bir karar vermek zorunda kalırken, Taner ile ilgili özel bir konuşma yapmaya karar verir. Bu karar, her şeyi değiştirebilir veya onları daha yakın birbirine getirebilir. Gönül Dağı fragmanlarını sevenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.